Hocam Darwin de Türkler gibi aşağı ırkların elimine edileceğini düşünüyorum diyor. Aynı şekilde.
Yani ilk bu fikri İngilizlerin devleti felsefi bilimsel görünüm adı altında Darwinizm'den açıkladı. Türk milletinin elimine edileceğini ve gelecek asırlarda bunun oluşacağını söylüyor. Yani bir yüzyıl sonra bunun oluşacağını söylüyor. Yani şu an Darwin'in sözü bu. İngilizlerin devleti mensupları hepsi Türk milletinin soykırımdan yok edilmesi gerektiğinin altını çiziyor. Ve mutlaka bu yapılacak diyorlar. Onun için ağır silah dağıtsın hükümet. Özel harekatçılara, polise. Denizden, karadan saldırı için her türlü önlem alalım. Binlerce uçak savar, binlerce tank savar dağıtılsın polise. Dünyanın her tarafında yapılanması olan İngiliz derin devleti desteklediği için çok rahat hareket edebiliyorlar. Ama Türkiye'ye karşı olan nefretleri akıl alacak gibi değil. Yani Darwin'in sözü açık. O Darwin'in Türklerle ilgili sözünü bir oku.
Doğal seleksiyona dayalı kavganın medeniyetin ilerleyişine sizin zannettiğinizden daha fazla yarar sağladığını ve halen de sağlamakta olduğunu ispatlayabilirim. Düşünün ki çok değil birkaç yüzyıl önce Avrupa Türkler tarafından işgal edildiğinde Avrupa milletleri ne kadar büyük risk altında kalmıştı. Ama artık bugün bu fikir bize ne kadar gülünç geliyor. Avrupa ırkları olarak bilinen daha medeni ırklar yaşam mücadelesinde Türkleri tam bir yenilgiye uğratmışlardır. Dünyanın çok da uzak olmayan bir geleceğine baktığımda çok sayıdaki daha aşağı ırkların çoğunun medenileşmiş daha yüksek ırklar tarafından elimine edileceğini görüyorum.
Bir daha o son kısmı bir daha oku.
Dünyanın çok da uzak olmayan bir geleceğine baktığımda bu tür aşağı ırkların çoğunun medenileşmiş yüksek ırklar tarafından elimine edileceğini görüyorum.
Yüksek ırklar diye bir şey yok zaten. Sadece Anglo-Sakson ırkını çok yüksek ırk olarak görüyor. Darwin de öyle görüyor. Yani İngilizleri. O, İngilizlerin de zaten iddiası o. Ee, aşağı ırk olarak da Türk milletini görüyorlar.
Evet.